Evet arkadaşlar, Roblox dün gece bilinmeyen bir saatte tak diye gitti arkadaşlar. Kapandı. Ben videolarımı Roblox'la çekiyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç videomu, yarı videolarımı Roblox'la çekiyordum. Artık sürekli video yükleyemeyeceğim. Çünkü Roblox kapandı. Zaten Roblox bir daha açılmazsa artık Roblox'tan oyun oynayarak size içerik üretemeyeceğim arkadaşlar. Yapamayacağım Roblox bir daha açılmazsa. Yani kanala birkaç hafta video atmamayı düşünüyorum. Hiç video atacak durumda değilim arkadaşlar. Çünkü video atacağım bir oyun yok <laughs> arkadaşlar. Böyle bu yüzden birkaç haftalığına, belki ay olur, bilmiyorum. Size sürekli video atamayacağım. Ama yine de video gelecek arkadaşlar. Bu videoya 100 bin beğeni istiyorum arkadaşlar. Muhtemelen gelmez arkadaşlar. Sanmıyorum kolay kolay geleceğini ama atmanızı da istiyorum. Şu an 33 aboneye ulaştım. Ama bundan 1-2 yıl sonra çok aboneye ulaşırım diye düşünüyorum. Ve size buradan bunu söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi içerik üretemeyeceğim birkaç haftalığına, belki ay, bilmiyorum. Birkaç haftalığına veya aya içerik üretemeyeceğim arkadaşlar, birkaç haftalık ve aylığına. Bugün belki birkaç içerik üretirim. Lütfen eskiden beri, aylardan beri, 1-2 ay önceden beri çektiğim videolarla idare edin. Eğer bekleyebilirseniz bu videoyu sağ üstten hemen kapatın arkadaşlar. Görüşürüz.